Ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Ay ekonomi bir ağlıyor bir ağlıyor. Hiç sorma, bu hiç maaşlara zam yok. Herkes ağlıyor.
Ağlatan kim?
Tayyip Erdoğan.
Oy verdik mi daha öncesinde?
Hep ona veriyor. O kadar ağlıyor yine ona veriyor.
Gene verecek.
Yine verecek değil mi?
Gene verecekler.
Ağlasa da verecek.
Zıkkımın kökünü yesinler. Öyle şey yap.
Peki çoluk çocuğun onların yanında sen de yanıyorsun abla.
Biz de yiyoruz. Biz de zıkkımın kökünü. Olsun. Ama onlar bizden beter oluyorlar.
Sen ne diyorsun abla?
Olacaklar da olacaklar da boş ver.
Peki çoluk çocuğun torunun geleceği ne olacak abla?
Bak.
Önemli olan
O zaten bitti, kimse bir şey beklemesin. Yani kimse bir şey beklemesin çocuğum, bittik. Bittik artık. Vallahi şey olan gitsin. Ben eskiden şey yapıyordum, şimdi gitsinler diye uğraşıyorum.
aklı olan kendi kurtarsın diyorsun.
Tutarsın. Akıl yok gerçi bizim memlekette. Hepsini kiraya vermişler. Mal gibiyiz, mal.
Teşekkür ederim. Abi ne durumda vatandaş alım?
Ne ekonomisinden bahsediyorsun ya? Ne ekonomisinden bahsediyorsun?
Neden bu halde cennet vatan?
Nasıl vatana görüyor işte vatanı, git de bak bakın pazara.
Kim bu duruma getirdi abi cennet vatanı?
Kim gitti?
Tayyip getirdi. Kim getirecek? Tayyip getirdi.
Ama iyi diyor Tayyip, şahlanıyoruz diyor.
Kim iyi diyor? Kim iyi diyor?
İyiye gidiyoruz diyor.
Batırdı, batırdı. Konuşanın da cezaevine koyuyor. Adam bırakmadı. Öyle.
Erken seçim şart mı abim?
Herkes zaten hem de acilen. Acilen şart.
Olsa da zaten bundan sonra asla kalkınamayız ki. Asla kalkınma olmaz. Ki buraya asla asla. Size bir şey söyleyeyim mi? 3 ay önce annemi kaybettim ve bir mezar yeri 4000 lira. Ölüm bile para. Ölüm bile para. Paran yoksa gömülmeyeceksin. Gömülmeyeceksin. Yani bu CHP, AK Parti, MHP ile alakası kalmadı. Tamamen kalmadı. Ama bizim at gözlüklü insanlarımız sağ olsun, şükür şükür şükür. Şükür edemeyeceğim. Benim 15 yaşındaki kardeşim hem okuyor hem çalışıyor. 15 yaşında bu çocuk. Neyin ekonomisi? Dün faturaları ödedim ya. Elektrik, su, doğalgaz 3,5-4 milyar.
Diktatörlük yapanların hepsinin başına ne geldiyse bunların başına aynı o gelecek. Bunu unutmasınlar.
Bu abi siyaseti geçti artık. Bu konu siyaseti tamamen geçti yani. Yani pazardan çıkan insanlar zaten baksanız çoğunun elinde ya meyve yok ya balık yok.
İki poşetle çıkıyor herkes.
Evet doğruya doğru. Ya yemin ederim ki bak sabah geldim pazara, cebimde 1000 lira para vardı ki yetmedi, gittim bankadan para çektim. Ve bu pazar arabasının içinde meyve falan yok.
Bir ekmek 25 milyon.
Evet gelemiyorlar, gelemiyorlar.
Nasıl düzeleceğiz peki, çare ne?
Evet, hayır. Size bir şey söyleyeyim mi? Düzelmek çok zor. Bu saatten sonra düzelmek çok zor. Yani ki tek Pazar alışverişi olarak da değil. O kadar bir çöküşteyiz ki elektrik, su, doğalgaz, giyim veya okul masrafları, üniversiteli gençler misal yani değil mi? Bir kitapları, bir arçları ne kadar? Bunlara değinmek olursa buradan sabahtan akşama kadar konuşuruz. Ev kiraları.
Ama Cumhurbaşkanı diyor boykot edin diyor. Boykot edeceğiz mi?
Neyini boykot edeceğiz ki? Neyine boykot edeceğiz yani, kurban olayım. <laughs>
Meyve sebzeyi boykot edebilir miyiz?
Meyve sebzenin neresini boykot edilecek ki? Alamıyoruz. Alamıyoruz. Gerçekten alamıyoruz yani. Temel ihtiyaçları alırsak ya Rabbi şükür diyeceğiz. Bu kadar yani.
Boykot edeceklere kendi şey yaptı. Ben konuşmuyorum baba.
Bence konuşun yani.
Niye konuşmayacağım ben?
Susmayın.
Neye konuşmayacağım?
Konuşun.
Neye? Neye?
Neyini atarlar gözünü
Atsınlar be ya, atsınlar be ya.
atsınlar bir zahmet, en azından orada bedava besleniriz.
Bak 150 lira.
Gerçekten bedava besleniriz.
150 lira.
Giriyor burada sessiz sedasız.
180 lira.
İşte yani.
Ne be? İki sabahlık. Hani kağıtlarız ya.
Ama şahlanıyordu. Emekliler yılı.
Villalar yaparız. Villalar yaparız. Ondan sonra saraylar yaparız. Ya saraylar yaparız.
Gerçekten rüya. Gerçekten rüya. Anıtkabir'in günlük masrafı hesaplanıyor.
Rüyada görürüz. Doğru, rüyamızda görürüz.
Kapatılmak istiyor görüşlere. Sarayın masrafları daha fazla. O zaman saray kapatılsın. Madem alttan biri.
Memura
Yani Emine Hanım demeyi biliyor ya, tasarruf edin, tasarruf edin.
işçi asgari ücretine
Porsiyonları kısın diyordu.
Porsiyonları kısın. Zaten kısıyoruz. Zaten kısıyoruz. Çok affedersiniz ama kedilere bir kemik almaya kalkıyorum.
Allah ıslah etsin.
80-100 lira. Bu nedir ya, bu nedir? O da can, o da can. Peygamber Efendimiz demiyor mu komşunuz açken tok yatan sizden değildir diye. Ama gel gelelim kendimizi değil komşuları bile doyuramayız ki. Bu bir gerçek yani. Ekonomi ekonomi sıfır. Bana 16 yaşındaki kardeşim çalışıyorsa kimse ekonomiden bahsetmesin.
Erken seçim şart mı?
Erken seçim tabii ki de şart ama seçim de olsa kalkınmaz. Artık kalkınmaz. Gerçekten kalkınmaz. Yok yani. Dün faturayı ödemeye gittim. Yani su 870 lira su mu gelir? Bu nedir ki evde bir eşim bir ben yaşıyoruz. Ya zam yapıldı. Ama bu hiçbir yerde
Evet. %50 de zam yapmış Tekirdağ Belediyesi.
resmi olarak yayınlanmadı. Yayınlanmadı yani.
Bakın bu da bak CHP'nin belediyesi %50 zam yapmış. Bak arkadaşlar hükümeti eleştiriyoruz, CHP'nin belediyesini eleştiriyoruz bak.
Evet, evet. Evet. Evet bak hani bu tamamen siyasete geçti çünkü dediğim gibi AK Parti CHP ile alakası yok, kesinlikle yok. Yapmasınlar yani, yapmasınlar. Suya şeye zam yapacağına bakın ben 3 ay önce annemi kaybettim, tamam mı? Ki mezarlığa gidiyoruz, otobüs yok, mecbur taksiyle gidiyoruz. Ama bir mezar yerine 4000 lira almayı biliyor. Haftanın 3 günü oraya sadece otobüs kalkıyor. Orada da köpekler dolu yani. Hizmet bu mu? Sıfır hizmet yani, kimse hizmetten bahsetmesin ya.
Hizmet hiç yok. Millet hayır, hiçbir şey yok. Hizmet denen hiçbir şey yok.
Ne durumda abla vatandaş ne
Bak vatandaş ne güzel. Vatandaş ne güzel. 3 milyarla gir pazara, hiçbir şey alıp da yiyemiyorsun. Ne yiyeceksin? Pazarın yarısı boş. Ülkeyi satanlardan da bahsetsin.
Biz hepsini eleştiriyoruz abi, hepsine.
Her şeyden bahsediyorsun. Öyle bir şey yok.
Hepsini.
Halkı düşünen yok şu anda. Halk boşta yani. Halk ne yesin?
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla?
Yok. Hiçbir şey. 3 tane çocuk okutuyorum. 3 tane çocuk. Bana yazık değil mi? Şehir dışına kaldırdılar okulları. Belediyeler kazansın. Halk ne yiyecek? Ne yiyecek? Servis tutamıyorsun, bir şey tutamıyorsun. Ne yapsın bu insanlar? Bu insanlara yazık, günah. Gerçekten Allah yardımcımız olsun. 3 milyarla gir, arabayı doldurmadan çıkıyorsun. 1 milyar harcadım, hiçbir şey yok. Daha çocuğuma meyve alamadım, hiçbir şey alamadım.
Ama Suriye'nin elektriğini karşılayacağız diyorlar.
Ha, onları karşılarız, onları karşılarız. Bizim halkımız zıkkım yesin, bizim halkımız hiçbir şey yemesin. Beklesin böyle, bakınsın ağzı açık beklesin halkımız.
Hatta Fatma Şahin'in bir açıklaması var. Fatma Şahin'in Emevi Camii'nin halılarını ipekten yapalım diyor.
Yapsınlar, yapsınlar.
Ama İzmir'de de bir hafta önce açım diyen bir adam sokak ortasında açlıktan gerçekten ölüyor.
Heh.
Sözde açlık yok, hiçbir şey yok.
Açlık yok, hiçbir şey yok. Tabii yok. Şuraya gir, insanlar ağlanıyor. Ben pazara gelirken insanlar bana diyor ki gitme boşuna, pazar çok pahalı. Ama mecbur giriyorsun.
Evet. Evet, çok doğru gerçekten.
Mecbur giriyorsun. Ne yapacaksın? Girmeyip de ne yapacaksın? Ha girme hadi. Çoluğun çocuğun ne yiyecek akşama? Gireme.
Boykot edin diyor ama Cumhurbaşkanı.
E sen neyini edeceksin? Boykot edeceksin. 3 gün markete gitme desen millet habire markete gidiyor. Girme. 3 gün girme bakalım o markete. Girmeyin. Ama bizim halkımız da onu da düşünmüyor. Yani markete 3 gün kapalı kalsınlar bakalım ne oluyor. Ama mecbur giriyorsun. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Allah yardımcımız olsun.
Teşekkür ederim abla.
Vatandaşın alım gücü mü kalmış?
Ne durumda abla vatandaş?
Çok kötü durumda. Ne durumda? Emekliler geçinemiyoruz.
Vatandaş bu durumdayken Suriye'nin elektriğini karşılıyoruz. Emevi Camii'nin halılarını ipekten yapıyoruz abla.
İşte biz öyle bir milletiz yani. Vallahi yaşın yanı sıra kuru da yanıyor evladım. Biz de yandık. Emekliyiz. Bilmiyorum 12.500 lirayla ne yapacağız? Ben de şaşırdım yani.
Kiran var mı ablam?
Kiram yok. Allah'tan ev kendimizin, ev kendimizin.
Bir kira olsa 20 bin lira ne yapacaksın?
O zaman vay halimize. Vatandaşın vay haline yani.
Kirası olan ne yapsın abla?
Vallahi bilmiyorum. Herkes yani işi zor. Zor durumdayız yani.
Nasıl? Erken seçim şart mı?
Vallahi bence şart. Olsun artık bir yerden bir şeyler ne olacaksa olsun yani. Gençlerin hali daha da sakat yani. Zor yani.
Geçim yoksa seçim var diyorsun.
Evet aynen öyle diyorum oğlum. Hadi kolay.
Teşekkür ederim. Abla ne durumda vatandaş alım gücü?
Bak seyret. İkişer poşet, üç poşet yok kimsenin elinde. İki poşetten giriyoruz, iki poşetle çıkıyoruz. 500 bırak, üç poşet elinde. Daha ne anlatalım? Bu kadar. Başka yok bir şey.
Bu vatandaş bu kadar sıkıntı çekerken Suriye'nin elektriğini karşılayacağız diyor yöneticiler.
Devam etsin ha. Yapacak bir şey yok. Öyle değil mi?
Hatta Emevi Camii'nin halılarını ipekten yapacağız diyorlar. Abi sence ne durumda vatandaş
Abiler de konuş.
İpek olmaz, altından yapsınlar.
alım gücü? Altında değil mi?
Altın, gümüş, bronz, ipek olmaz. Bak, bu hurdacı, ben elektrikçiyim. İkimiz ortak aldık. Birazdan bölüşeceğiz bunları. Bak bunu da, zeytini de ortak aldık. Tamam mı? Bura tuttu 1000 lira. Ne yapacağız bu ekonomide biz? Nasıl gidişat nasıl olacak? Ondan sonra Suriye'nin elektriği, Suriye'nin suyu.
Ne sıçtılar ki elimize sürekli yüzümüze. Zor. Hayırlı işleriniz olsun.
Erken seçim şart mı?
Vallahi erken seçim de olsa, seçim şimdi de olsa değişen bir şey olmaz bu saatten sonra.
Muhalefete güvenmiyor muyuz?
Vallahi hiç kimseye güvenmiyorum bundan sonra.
Kimseye güvenmiyor değil mi?
Hiç kimseye güvenmiyorum. Güvene güvene ne hale geldik görmüyor musun?
Teşekkür ederim. Ekonomi, çarşı pazar ne durumda? El yakıyor mu?
Vallahi herkes alabileceği kadar alacak yavrum, ne yapacak?
Neden herkes alabileceği kadar alacak abla? Herkes alsa daha iyi olmaz mı?
Pahalı. Herkes alsın yavrum. Biraz pahalılık var.
Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Doğru yavrum ama sırayla. Sırayla ne yapalım?
Ekonomiyi soruyorum abla, ne durumda vatandaşın?
Ekonomik vallahi vatandaş aç yani. Her şey pahalı. Hiçbir şey alınmıyor. Allah yardım etsin insanlara. Ne diyelim yani.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak?
Geleceği yani hiçbir şey diyemeyiz yani. Şu an yani her şey gelecek ne olacak gösteriyor yani.
Önemli olan gelecek.
İlerleme zamanlarda zor yani. Hayat zor yani. Geçim zorsa.
Erken seçim şart mı?
Vallahi seçim olsa iyi olur yani. Her şey alınmıyor. Kilo 60-70'ten aşağı yok yani. Bak iki tane aldım. Ha bu 200 lira. Hiçbir şey almadım. İki meyve aldım. Başka bir şey yok. Her şey pahalı. İsteriz yani.
Teşekkür ederim.
İnşallah sonu.
Alım gücü ne durumda?
Ekonomi çok iyi abi şu anda. İnan ki fakirin anasını sikmeden beter ettiler. Allah razı olsun.
Hak mı adalet mi bu abi?
Ne hak ne adalet. İşte kendine soracaksın Allah için. Hele bir gelsin böyle millete burada gelsin de ona göre şey yapsın.
Peki Allah'a Rabbini bilen böyle zulüm eder mi abi?
Yapmaz. O bilim diyen de yalan söylüyor. Bu milleti yani keriz bilir ya, dangalak bilirler ya.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak abi? Hadi seni geçtim. Torunlar ne olacak?
Vallahi onlar daha beter olacak böyle giderse.
Ama Suriye'nin elektriğini karşılıyoruz. Hatta Fatma Şahin ne der biliyor musun? Emevi caminin halıları ipekten olsun, en güzel olsun diyor.
Tabi onlar
Lan abdestsiz namaz kılıyorlar Emevi Camii'nde. Emevi kim?
Ne durumda vatandaş?
Ekonomi çok kötü. Çok kötü.
Neden kötü abi?
Baksana şu arabayı 1200 lira doldurdum.
1200 lira abi.
Evet. Çok kötü yani ekonomi.
Neden abi bu haldeyiz peki?
Valla neden bu haldeyiz? Başımızdakiler sağ olsunlar, yapıyorlar.
Başımızdakiler şahlanıyoruz diyor.
Evet şahlanıyor, şahlansınlar bu. Boş ver.
Vatandaş mı şahlanıyor, siyasetçiler mi şahlanıyor?
Herkesin bir günü vardır. Hesaba çekileceği bir günü vardır.
Şüphesiz. Amenna.
Tamam mı? Onun için herkes şu an vatandaşın üzerinde sırtından çekiniyor. Bir şekilde öyle böyle vuruyorlar yani. Vatandaşı ezmeye. Biz şunu yaptık, bunu yaptık ama maalesef halimizi görüyoruz.
Teşekkür ederim.
Ne anlatayım?
Ne durumda abla fiyatlar?
Berbat.
El yakıyor mu?
Bak pazar arabasına bak. Göstersene. Daha dibinde.
Daha dibine aynen dolduramadık.
Yok.
Ama pazar arabasını döndüremiyoruz. Suriye'nin elektriğini karşılayacağız diyoruz.
O Suriyeliler baş tacımız. Anlatamayız onlara.
Ne diyeyim?
Erken seçim şart mı abla?
Şart.
Teşekkür ederim. Durumda ekonomi, vatandaş alım gücü.
Abi ekonomi nasıl biliyor musun abi? Ekonomi çok berbat cidden. Ne abi ne bizde abi bakıp bakıp gitmekten ne bizim alım gücümüz var ne esnafın ne hiçbir şeyin alım gücü yok yani.
Meyvelere bakıp bakıp gidiyorlar mı?
Adam geliyor 4 tane portakal istiyor. 3 tane mandalina ver diyor.
Haneye düştük ha.
Ya taneden ziyade abi hiç kimse ne bizim alım gücümüz var ne de müşterinin. Hani biz cidden şu fiyatı koyarken bile utanç diyoruz abi, anladın mı? Cidden utanç diyoruz. Kadın bana soruyor biber 130 lira diyemiyorum ki abi. Nasıl diyeceğim? Yarı fiyatını söylüyorsun anca bile. 65 lira abla diyorsun ya bir kilosu.
Neden bu cennet vatan bu hallerde?
Abi cennet vatan ne var şimdi şöyle bir şey var. Bir de 150 milyar evliliklere şey verecekmiş.
Ha 150 bin lira.
Abi gereksiz eski halimize dönelim vallahi 150 milyara da ihtiyacımız yok.
Enflasyon düşürsün diyorsun.
Düşürsün abi düşürsün, baksana şu halka. Vallahi bak adam arabasını dolduramamış. Sorsan 200 lirayla çıkmıştır. Çünkü parası yok abi emekli. Aa bak adam emekli 70 yaşında ama hala çalışıyor. Bak 70 yaşında çıkarsın kendini göstersin. Ama ne gerek var abi, yazık günah insanlara. Vallahi yazık günah. Biz üzülüyoruz, insanlar da üzülüyor abi. Gerek yok. Çok teşekkür ettim abi.
Teşekkür ederim. Alım gücü ne durumda?
Ne durumda olacak? Vatandaş kan ağlıyor. Ne ekmek var, ne bir şey var. Her şey almış başını gidiyor. Her gün her gün zam.
Peki çoluk çocuğun torunun geleceği ne olacak?
Ne? Gelecek yok ki. Hiçbir şey yok.
Neden bu haldeyiz abla?
Ne gençler evlenebiliyorlar, ne bir şey alabiliyorsun. Hiçbir şey alamıyorsun.
Ama 3 çocuk yapın diyor yöneticiler.
Yapsın o zaman Sayın Başbakan çıkıyor diyor ki şeydir diyor biz çocuk birinci çocuğa 5 milyar, ikinci çocuğa 1500 lira para.
Evet.
Bu neye yetecek acaba? Bir gelsin bir halkın içinde gezsin bakayım. Halkın durumu nasıl? Her şey ne kadar fiyatı? Tamam benim Allah'a çok şükür başka gelirlerim olduğu için, çocuklarım hep bekar olduğu için biz karnımızı doyuruyoruz.
Maşallah.
Ama daha beter olanlar var yani.
Nasıl erken seçim şart mı abla?
Vallahi erken seçim için artık hiçbir şey bu ülkeyi kurtaramaz. Ben sana söyleyeyim. Kim gelirse gelsin.
Neden bu haldeyiz? Kim getirdi abla bu hale ülkeyi?
Biz kendimiz getirdik.
Seçmen mi?
Biz kendimiz getirdik. Hiç kimse de getirmedi. Bu halk koyun olduktan sonra bu halk hep beraber yani el ele kol kola olmadığı sürece bu halk daha sürünecek. Daha sürünecek, daha sürünecek. Hiç umutları kalmadı hiç kimse. Şimdi bu emeklilere ne kadar zam verecek? Asgari ücretlere ne kadar verecek? Bir genç en az 100 sene çalışacak ki ancak bir evi olsun. He, 100 sene bir ömür.
Hayal oldu abla ev artık.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Teşekkür ederim. Soruyoruz abla, nasıl çarşı pazar?
Sorma çocuğum. Yanıyor ortalık.
Nasıl el yakıyor mu abla?
Ne yakması? Tutuşmuş gidiyor. Teşekkür ederim.
Neden abla bu hallerdeyiz? Hangi politikalarımız yanlış gitti?
Vallahi politika hakkında hiçbir yorum yapmak istemiyorum. Her şey meydanda.
Erken seçim şart mı? Kırmızı kart gösteriyor muyuz hükümete?
Gösteriyorum.
Şart diyorsun erken seçim.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Ekonomisi, ekonomi kaldı kardeşim ya. Ne ekonomisi ya? Ekonomi kaldı, mahvetti milleti. Hepsi bitti.
Neden abi?
Adam şimdi doğuramış çoluğu çocuğu yeni çiftlikte.
Ay
Sonumuz bu. Yazık günah.
2 milyondan girdim ha işte bak 2 milyonluk ha bak. 2 milyon. Ha kalan para da bu ha. Ha al.
Ha, dayım da 20 lira kalmış. Ben de o da kalmadı.
Ha.
Ne olacak?
Abi kim?
Ha 2 milyondan ha pazar arabasını dolduramadım bak.
Paramızı pul mu ettiler abi peki?
Ya ne parası Allah'ını seversen ya. Ne parası ya.
Emekli dile 3 kuruş ve dile 80 kuruş.
Ne parası ya. Ha.
Keşke ne zam yapsınlar ne para versinler.
Çektim yavrum bu arabayı. Bu arabayı çektim yavrum.
Çek oğlum arabayı, çek arabayı bak dedim.
Ha bak. 2000 lira, 2000 lira burası.
2000 lira araba. Ha.
Heh. Hangi TV?
Kanal Dünya.
Vatandaş ne alım gücü değilsin değil mi kardeşim? Çok güzel bir konuya değindin. Vatandaş için alım gücü biraz zor. Gerçekten biraz zor. Ha şöyle bakmak lazım ekonomiye. Geriye bakmamak lazım. Hep ileriye. Artık yani bir adam öldü değil mi? Bir adam öldü. Bir adam öldükten sonra Allah rahmet eylesin değil mi? Üstü kapanıyor. Ha. O orada bitiyor.
Amel defteri kapanıyor.
Amel orada o kendine, o bizi ilgili.
Benim inancıma göre tabii.
Ha o öyle kendine ait. Allah hele kendi arasın. Biz onu demiyoruz. Biz şunu diyoruz. Ekonomi olarak daima ileriye bakılması lazım. Artık geçmişe bakılmaz. Çünkü geçmiş geçmişte kaldı. Bitti orada. Şimdi vatandaş ne yapacak, ne edecek, acaba nasıl geçinecek, ne olacak? Bunun hesabını yapmak lazım.
Nasıl yapıyor mu yöneticiler abi?
Nasıl?
Ya da şu çocuklara gelecek.
Yöneticiler nasıl? Şimdi bu devir böyle bir devir. Açık konuşmayı severim. Şöyle bir devir. Herkes kendi cebini düşünüyor. Yani menfaatini, çıkarını düşünüyor. İslam'dan konuşmak istersen şöyle bir cevap vereyim ona. İslamiyet birlik beraberliği kasteder. Yardımseverliği kasteder. Dürüst olmayı kasteder. Benden o kadar vatandaş olarak. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin.